Bu fren patladı denilmesine ben bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Herkesle de bunu tartışırım. Fren patlaması diye bir şey yok.
Edirne'de şehirlerarası yolcu taşımacılığı yapan şirket sahibi Mustafa Altunhan, otobüslerde fren patlamasının olmadığını belirterek, "Fren patlaması diye bir şey yok. Biliyor musunuz? Bir otobüs istediği zaman 170 kilometre hız yapıyor" dedi.
Fren patlaması diye bir şey yok. Sadece fren patladı deyip adaleti yanıltıyorlar. Bunu herkes bilsin. Kazalarda, olaylarda çare olacak önlemler anlatılmalı ki şimdi bir hafta 10 gün sonra yine unutulacak. Bu kazalar ne zaman bir daha daha bir sürü can gidecek, yine akla gelecek. Bir kaza oluyor, dikkatimi çekiyor, fren patladı. Fren patladı, fren patladı. Yani bu neden böyle söylüyorlar biliyor musunuz? İşte mahkemeleri yanıltmak için. Arkadaşlar, büyük araçlarda isterseniz her yere sorun, dünyanın her yerine sorun. Fren patlaması diye bir şey yok. Büyük otobüs, kamyonda eğer fren patlama durumuna girirse o araç kendi kendini kilitler, yol almaz. Bütün tekerlekler eğer diyelim ki havalı frenler otobüslerde, kamyonlarda havaya bir şey oldu, tüpleri boşaldı. Anında bütün tekerlekler kilitler, o araç hareket edemez. Bu yıllardan beri böyle ama bakıyorum halk otobüsü freni patladı girdi. Kamyon freni patladı girdi. İnanın bakın bunun üzerinde duruyorum. Fren patlaması diye büyük araçlarda böyle bir şey yok. Şimdi biz otobüs alıyoruz değil mi? Ben diyorum ki benim otobüsümü 95 kilometreye ayarla kardeşim. Aldığımız otobüs kesinlikle 95 kilometreye geçemez, 96 yapamaz. Minibüs alıyoruz. 105'e ayarlayacağınız 106 yapmayacak. Yani bunlar bütün alınan arabalarda sabittir. İşte bir servis daha fazla yapayım. 125'e gitsin, 130'a gitsin. Bakın dikkat edin. Bizim Edirne İstanbul arası giden araçlarımız ya 95 ya 105. Kesinlikle geçmez. Çünkü ilk pazarlığı yaparken ben diyorum ki bizim otobüsümüz yavaş gidecek kardeşim. 95 veyahut da 105. Ama fabrikadan bazıları böyle çıkıyor. Ondan sonra gidiyorlar başka tamirhanelerde bunları bozduruyorlar. Otobüs ondan sonra sonsuz sürat gidiyor. Biliyor musunuz, bir otobüs istediği zaman 170 kilometre sürat yapıyor.